Ay çok tebrik ederim ya.
bir nokta yedi milyon oldun. Çabuk takla makla at, bir şey yap. Çabuk hadi.
Size de bu yakışırdı.
Teşekkür ederim. Sağ ol Gökçe. bir nokta yedi yüz bin, yedi yüz bin.
Teşekkür ederim.
Ne?
Sizi taklit ettim ya. Ne güzelsiniz. Tebrik ederim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Sen böyle benimle konuşurken belediyeyi ziyarete gitmiş gibi hissediyorum ama çok güzel oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Vallahi billahi.
<laughs> Ya teşekkür.
Allah razı olsun. Çok uğraştım Gökçe. bir nokta yedi milyon olmak için. Çok bedeller ödedim.
Biliyorum. Biliyorum.
Çok bedenimi sergiledim. Bedenimi. Onurumu, haysiyetimi sattım. Şerefimi, namusumu sattım. Her şeyi yaptım.
En çok emek verenlerdensiniz.
Her şeyi yaptım.
Belki de en çok emek verensiniz.
Çok verdim.
Çok tebrik ediyorum.
Çok. O kadar çok verdim ki.
Harika bir şey. Nasıl kutlayalım? Nasıl kutlayalım?
Ben kutlayacağım bugün bir saat.
Hadi. Hadi söyle bir kutlayalım şunu. Hadi. <laughs>
O kadar çok verdim ki Gökçe. O kadar çok verdiler ki bana iki buçuk yıldır. O kadar çok emek harcadım ki. Anlatamam sana. Arkadaşlar şahit. Hepiniz gördünüz bana verirlerken emeği. Hepiniz gördünüz. Çok teşekkür ediyorum. Bir kutlama şarkısı söyle hadi.
Tamam.
Ama ne olursun kutlamaya uygun bir şarkı olsun. Adnan Şenses söyleme.
Tamam.
Güzel bir şey söyle. En acıklı şarkıyı söylüyorsun. Lütfen. Size de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok tıkladınız. Çok sağ olun. Beğenimiz de, evet, beğenimiz de bir nokta bir milyon oldu.
<laughs> Ya tebrik ederim ya.
Aa, bu bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Çok eğlenceli bir durumdayım şu an. Neşeliyim ama Marul Kafa, Mef ve Yeliz bugün yayını açmıyorlar biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Pislikler.
Biz bizeyiz.
Aklında canlanan şeyi anlıyor musun, aklında canlanan şeyi?
İşleri vardır ya. Yoksa niye?
İnşallah.
<laughs>
İnşallah işleri vardır. İnşallah. Hep ben de böyle saf ve temiz kalmak isterdim. Kırmızı elbiseli kız. Hadi başla.
İdare edeceğiz birbirimizi.